Oralarda mevsim yazdı. Saat ötüyor.
Bugün aramız açıldı biraz.
Ne ya? Kanka ilgi vermiyor. Yolla üstünde bir kalple bir seni en çok seni bir tek seni. Nasıl olabiliyorsa gelişim başımı döndürdü. Şehrin içindeki koca caddeler, mesafelerle boşuna niye zaman öldürdü? Ya gel şuraya bir video çekek be. Yanımdaki yanımda, karşımdaki sevdalar, çeken bilir acısını. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm sonra tek adresi ya bir falcı ya masalcı. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini ele veren sonunda eve döner. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay. Çat diye kaldım. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Bu gidişin dönüşü var. Yok. El sallayın. Hadi gelin gelin kalk bir.
Ayşe burada oynayacağız, burada da kamera var.
Gel gel, hayır.
Ayşe.
Ay çok güzel çıkıyor, gelin.
Ayşe kamera var, kamera.
Ayağım.
Ne yapayım onu? Hayır hayır, kalkacağız şimdi ondan. Benim üstümde ya.
Çok güzel.
Ali ne kadar bensiz oynasa da bu şarkıyı ben Ali'siz oynamam. Deniz var. Bak ben deniz ana gibi işte sigara arkasında. Lan millet bizi izliyor.
Aşkım bu da bize...
Ne getiriyorum merak ettim.
Çek falan.
Abi çok korktum, dur.
Abi arabadan getiriyorsa güzel.
Ya.
Ya çok romantik.
Ya.
Bu şarkı en son yaylada. Abi güzel çıkmış.
Hadi içerik çekiyoruz.
Fotoğrafta nerede?
<laughs>
Peşimize uçurtma yapacağız.
Güneş yakmıyor. Evet. O yüzden D vitaminsiz bir güneş.
Oğlum ya işi yapamıyorum.
Sıradaki şarkı benden. Bize gelsin. Sosyal şarkıları var mı? Gece. <laughs> Ne çalıştım. Oğlum tatlı çıkıyormuşuz cidden.
Yalnız ama.
E zaten.
Kasma kasma kasmadan ne oldu işte. Şimdi ablamla iftardan sonra öyle Özal'a doğru bir yürüyüşe gidelim dedik. Ben bu iş olur diyorum sana ben.
O kadar saçım çok kötü ve çok çirkin hissediyorum ama çıkıyoruz mecbur.
Farkı var doğarsın üzülecek martı. Kitabına uydur sen yine bana gel, ben kölen olurum, sen gitarıma tel.
Arkadaşlar Ayşe ben geldiğim günden beri hiç vlog çekmiyor. Ben de onu teşvik etmeye çalışıyorum. İzleyicileri ve arkadaşları için.
Arkadaşlar çünkü psikolojik olarak çöküş dönemindeyim ve artık içimden hiçbir şey gelmiyor. Çöktüm yani.
Evet.
Ablam topladı beni, yemin ediyorum yollardan topladı kız beni.
Ayşe gerçekten saçım çok
Anlatsam maaşı duvarlar kopar gibi aşkı şansım yok.
çok çirkin.
Arkadaşlar yine Ayşe Demir hazır. Sadece Ayşe Demir'in ruju kaldı ama Esna senin makyajı yeni başlıyor.
Ya.
Allah'ın işine bak.
Ayşe ben dedim sana.
Dudağından öpeceğim. Abla bak bakayım sırtımda neler var. Bıçak. Yavrum neredesin?
Kim bilir şu an sen gelmedin. Bu beni diye sana yalvarsam da. Ablam için gidiyorum bu arada. Kötü bir haldeyim çünkü.
Ben sadece iyi bir halde miyim? Bir saat burada ağlıyorum.
Hem psikolojik olarak hem karnım ağrıyor biri yüzünden.
Oğlum renk olmuş suçlusu benim aldığım.
Biri yüzünden. Abi suçlusu o. Bana dedi ki TikTok akımı olacağız dedi. Beni kucağına al dedi. Dana gibi kızı ben nasıl kucağıma alayım?
Bu arada alamadı da zaten ben.
Kucağıma aldım ve adetim öne geldi.
Kanka 3 videodan ikisini de zaten ben yerde sürünüyordum.
Şimdi kimine? Kanka gayet güzel bu, salak mısın?
Kanka çıkarıyor.
Gönül olamadı sana negatif. Bugün aramız açıldı biraz.
Bu ne ya?
Sözleri görüyor musun? Bir neşemiz.
Bu ne?
Özlemiş ikimiz bu şehrin içindeki koca caddeler. Mesafelerle boşuna niye zaman öldürdüm?
Ayşe senin pudran simli mi?
Evet.
Bu şimdi mi söyledi?
Yani benden çekiniyormuşsun, bana göre değil hiç diyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun. Peki benim de bir kalbim oldu. Senin aşkın
Bir şarkı olsaydım bu şarkı olurdum.
mahvoldum.
Ben Conor People Worship.
Gerçekten mi görmüyorsun? Yeah, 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 yeah. I got you. Moonlight, you're my starlight, I need you. All night, come on, dance with me. I got you. Moonlight, you're my starlight. Durduk yere milletle bir olayım çıkıyor ama yemin ediyorum kimseyle alakam yok hani. Mesela bu Melina olayında da ben niye dahil olmuşum? Evet arkadaşlar, kızları waffle'cıya getirdim. Benim asıl team. Daimi.
Kafayı toplayan masa.
Gerçekten ve o kadar şunun güzelliğine bakar mısın?
Ayşe atıyor canım yani.
Ayşegül MN yine tatlı yiyor. Adana'da tatlı yiyor. Ve Adana'da Antep rüzgarlığını yaşattı yeşil sosuyla.
Neden mi kayıp? Kullanmaya çalışıyorum da. Gelin banka biraz çekelim. Çekelim mi? Dördümüz aynı anda.
Aa hayır.
Arkadaşlar burası çekiliyor.
Ya.
Ya. Sıkılmayacağım burada, dur.
Ama orası
Hadi sırayla yürüyün.
Niye böyle bir şey yaptık oraya?
Bye bye. Bye.
Kanka 2003'lüymüş.
Nerede?
Kanka ilgi vermiyormuş.
Nerede?
Kanka sarışınmış.
Nerede?
Kanka senden kısaymış. Nerede?
Kanka gaymiş.
Nerede?
Nerede?
Hayır abla, o benim gelinim.
Tamam ben şunu seçeyim.
Hayır şu da güzel. Hayır hayır. Onu Ayşe seçti. Hayır bunu ben seçtim.
Hayır abla, benim midemi yiyemezsin. Ama bu da çok güzel.
Şöyle gelinlikleri göstereyim.
Gelinlikleri gösterelim. Ablam bir en güzelini seçmeye gitti.
Oradan anlarız biz.
Koş. <laughs> Oradan biz seçeceğiz. Bunlar kabarık arkadaşlar.
Bunlar kötü. Bunlar kapalı gelinliği.
Kapalı değil aşkım, açık.
Şu. Çekil Elif Naz. Şu.
Ben şu yani.
Elif Naz çekil. Şu.
Hayır ya, kötü. O Barbie'nin prenses filmlerindeki şeyine benzemiyor mu?
Evet.
Kapatıyoruz. Yarın da bizimlesiniz. Görüşürüz.
Bye.
Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Abla hiç vlog bilmiyorsun. Aynada gösterdim şöyle kombinimi falan.
Sorry. Sorry.
Hiç mi öğretemedim ya?
Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Ayşe çok mutsuz.
<laughs> O bak.
Kombinin kötü olduğunu düşünüyor ama bence çok güzel.
Çünkü deri ceketimi ablama verdim. Değerimi.
Evet, fedakarlık. 2 gün sonra gidiyorum.
<sighs> Arkadaşlar bir sevmediğim insan tipi bir, üşümeyi abartanlar. Bak abi şu an üşüyorum mesela ama hayattayım hani, anladın mı?
Ben niye tripodlanıyorum?
Üşüyorum ama hayattayım hani.
Evet.
Bunun nazını çekmek zorunda değilim.
Mesela şu an biz
Üşüyorsan üşü.
10 klime yürüyoruz abi Hayal Park'ta.
<laughs> Yani yürüyebiliriz hani, anladın mı?
<laughs> Yürümeyi de abartmayın.
Yürümek normal hani. Nazlı insanları sevmiyorum ya. Yürünebilir yani. Ben buradan 10 kilometre yine yürürüm.
Ben de.
Yürümeye devam ettik. Mesela çok normal bir yürüyüştü hani. Eve geldiğimde ablam ağlıyordu yürüdük diye.
Evet, ayaklarım yara bere olmuştu hala da.
Yani abartma diyorum. Yani abartmayın arkadaşlar. Üşüyebilirsiniz ve yürüyebilirsiniz. Yani. Hiç şey değil ama yani. <laughs> Sorun değil.
Hiç sorun değil.
Hiç sorun değil.
Kremalı mantarlı makarna yaptım.
Abla ben yedim. Ben unuttum bu olayı.
Artık Emin amcam ne ısmarlarsa.
Ben bir şey diyeceğim.
Ayşegül Mengi de yine farkını konuşturdu.
İyi farklı.
Farklı kültür.
Arkadaşlar fallarımızı yorumladık. Yani bende bir yılan mevcut şurada.
Sonra bende hiçbir şey çıkmadı aşka dair.
<laughs> Başka dair bir şey yok.
Yani falım yok.
Nisa'nın falı yok.
Ya abi hiçbir şey yok. Abi ses kaydediyorum. Bana diyorlar ki saçma sapan gülüyor kendi kendine. Bir şey yok abi.
Ya sus be. Sen niye Türk kahvesi almadın ki hani?
Ya abi ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Geleneklerine sahip çık.
Bilmiyordum. Ama ben böyle kısa alıyorum.
Ayşegül Mengü'yü bu kombinle hatırlayacağım bu gelişinde. Gidiyoruz. Bay bay. Hayatımızda ablamın makyaj sabitlemesi de eksikti. Evet. Ya da sizden aldıklarımızı gösterelim bari.
Evet.
Ruj aldım.
Mersi.
Zipix gene.
Ablamla gördüm bu rengi ve çok güzel.
Juliet. Takip ettiğimi sevdiğim.
Ya Juliet'in o kadar güzel bir iltifat sahnesi var.
Bir şey diyeceğim. Romeo çok şey bu arada. Şerefsiz ben.
Bunu aldım artık miseler suyla makyajımı çıkartacağım.
Ya Ayşe bir de Romeo'dan bahsediyoruz. Bunu aldım. <laughs> Ben de sevmiyorum abi.
Bu kadar çok bir şey almadım. Pahalı çünkü her şey.
Kokuyor.
Sen kafayı yedin.
Suratına sık oraya bir tane.
Ben abartma.
Ama umarım baloncuk baloncuk kalmaz. Arkadaşlar biz birazdan saatin 12 olmasını bekliyoruz. Kebap yemeye gideceğiz gecenin bu saatinde. Ciğer yemeye gideceğiz.
12'ye kadar buradayız.
12'ye kadar da burada vakit geçiriyoruz.
Vloglarıma zoom yapar mısın?
Kızlar piyasa yapacağız diye geldik ama burada fix mi falan da dedik yani.
Yapar. Yani piyasa yapacağız diye geldiler.
Bu arada sabitledim ama bende filtre bir şey yok.
Benim arkadaşlar bunlar beni az önce
Fark etmez ki olmuş.
piyasadan sildiler.
Ben dönerimin sağına, soluna yağ dökmüyorum. Sadece sıkıştığım zaman... Niye? Sarhoş mu ne içti bu ne? Sıkıştığım zaman ateşi harlamak için kullanıyorum.
Ben Ayşe.
Takı takmaya bayılırım.
Ben Ayşe.
Hava ne kadar soğuk olursa olsun crop giyerim.
Ben Ayşe.
Çok sıkışınca ağlarım.
Ben Ayşe.
Date'e çıktığım erkekler asla hesabı ödemez.
Ben Ayşe.
Ablamı cüzdanım gibi kullanırım.
Ben Ayşe.
Konserden konsere koşarım.
Ben Ayşe.
Sen o
Ben ciğer yemeye geldik.
Adana'ya gel ciğerimi ye.
Yerimi ye.
Geldik.
Ay arkadaşlar
Arkadaşlar ay köpeklere bakın.
Saat ötüyor.
Alarm. Ay beni çek, benim vloguma bak.
Aman Allah'ım. Saat ötüyor. 05'te çekiyorum kızlar.
Saat ötüyor mu? Saat çalıyor mu?
Ayşe ötüyor.
Ay çan çalıyor.
Arkadaşlar.
Şöyle tut, şişleri tutun sadece. Yok, tut öyle. Buraya bakın ha.
Adamı yaşayan efsane yaptı.
<laughs> Hadi bakalım. Ha.
Evet, Ayşegül ablamla yaptığımız ciğerler.
Biraz tatlı.
Benimkine.
Afiyet olsun canlar. <laughs> Emin amcamla. Beraber. <laughs> Pişirme.